doksanlı yılların efsane gruplarından biri olan ve Bekar Gezelim şarkısıyla hafızalara kazınan Grup Laçin'den bugün üzücü bir haber geldi. Grup Laçin'in üyesi Şeref Baldemir hayatını kaybetti. Haberi grup üyelerinden Serkan Çağrı sosyal medya hesabından duyurdu. İki buçuk aydır yoğun bakımda tedavi gördüğü öğrenilen Baldemir'in ölüm haberi şu sözlerle açıklandı. Acı kaybımız. Uzun yıllar içinde yer aldığım Grup Laçin üyelerinden akordeon sanatçısı kıymetli abim Şerif Baldemir'i kaybettik. Yaklaşık iki buçuk aydır yoğun bakımda sürdürdüğü yaşam mücadelesini maalesef kaybetti. Başımız sağ olsun. Cenazesi on yedi Mart iki bin yirmi dört öğle namazından sonra Balçova Eyüp Sabri Camii'nden kaldırılacaktır. Tüm dostlarına ve sevenlerine duyurulur ifadelerini kullandı. Grup Laçin bin dokuz yüz doksan bir yılında Ege Üniversitesi Türk Müziği Konservatuarı'nda okuyan dört öğrenci tarafından kuruldu. Kendilerine özgü tınılarıyla türküleri deneysel bir arayış içerisinde yorumlayan grup doksanlı yılların ortalarında dikkat çekmeye başladı. Bekar Gezelim şarkısıyla o dönemde büyük bir popülerlik kazandı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Altın Kelebek Türkiye'nin en iyi grubu ödülünü alan Grup Laçin pek çok uluslararası kültürel faaliyetlerde de bulundu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Türküden Sevgiye, bin dokuz yüz doksan altı yılında Doğaçlama Yürek, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bekar Gezelim, iki bin yılında Sevdalım, iki bin iki yılında Ayşelerin Ayşesi, iki bin dört yılında Laçin ve iki bin yedi yılında Şinanari albümleriyle sevenlerine seslendi. iki bin on üç yılında Samsak Döveci ile yine karşımızdalardı. Bekar Gezelim hit parçasının yeniden düzenlenmiş versiyonuyla yıllar sonra müzik dünyasına geri dönmüşlerdi. Sevenlerine güzel haberi Okancan Yantır vermişti. Yantır sosyal medya hesabından şu paylaşımı yapmıştı. Tam on sene oldu Serkan'la tanışalı. Hocam, dostum, abim. on senede çok acayip işler yaptık birlikte. Çok güldük, çok eğlendik, çok söyledik, çok dinledik. Çok severim, müthiş yeteneklidir. Tanıştığım ilk günden bu yana bir konuda hep kafasının etini yedim. Abi şu Laçin'i yeniden toplayalım diye. Yıllardır aklının bir yerinde duruyordu bu proje. Bu seneye kısmetmiş. Grup Hakan Alkar, Ali Abacı, Şerif Baldemir, Teoman Dalcı, Kıvanç Hakkı Haseki, Timur Ümit, Alaskar Abbasov, Levent Yazıcı ve Serkan Çağrı gibi isimlerden oluşmaktaydı. Grup Laçin'in otuz yılı aşkın bir tarihi var. doksanlı yıllarda arka arkaya yayınladıkları albümler ve türkülerle getirdikleri farklı yorumlar Türkiye'nin en çok dinlenen gruplarından biri olmalarını sağlamıştı.
iki bin on üçte seslendirdikleri Samsak Döveci de yıllar sonra gündem olmuştu. T R T'deki programlarında bir dönem Grup Laçin'in de parçası olan klarnet sanatçısı Serkan Çağrı ve türkücü Elif Buse Doğan'ın yorumladığı türkü programın yayınlanmasıyla birlikte özellikle TikTok'ta milyonlarca kez paylaşıldı. Sosyal medyada defalarca kez trend oldu. Herkesin dilindeydi bu parça. Samsak Döveci'ni ilk yorumlayan Grup Laçin de türkünün gündeme gelmesiyle birlikte sessizliğini bozmuştu. Grup televizyon programlarına çıkmaya, konser teklifleri almaya başlamıştı. Samsak Döveci'ne sahip çıkmak istiyorlardı. Çünkü meşhur olan Elif Buse Doğan, Serkan Çağrı versiyonunun zaten kendi düzenlemeleri olduğunu söylüyorlardı. Onlardan yeni parçalar, yeni çalışmalar bekliyorduk. Ancak gelen acı haber tüm grup üyeleriyle birlikte sevenlerini yasa boğdu. Biz de ünlü müzisyene Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.